Merhaba arkadaşlar, eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Kanalımız bir eğitim platformu, eğitime dair güncel duyurular, başvurular, tercihler ve sonuçlardan anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olup bizleri takip edebilirsiniz. Arkadaşlarım, formasyonla ilgili olarak sizlerden yoğun sorular geliyor. Bugün bu soruları ele alacağız. Şu anda bölüm okuyorum. Mezun olduktan sonra atanamayacak mıyım? Ya da atanmak için hangi işlemleri yapmam gerekiyor? Bölümden mezun oldum fakat formasyonum yok. Öğretmenlik yapabilmek için formasyon mu almalıyım yoksa tezsiz yüksek lisans mı yapmalıyım gibi sorulara cevaplar vereceğiz. Arkadaşlarım, şu anda kesin olan tek bir şey varsa o da formasyon belgesinin kaldırıldı. Artık bölüm mezunu olan arkadaşlarımızın öğretmenlik yapabilmek için formasyon belgesi almasına gerek yok. Çünkü ortada böyle bir belge yok. Bölüm mezunu olan arkadaşlarımızın öğretmenlik yapabilmesi için tezsiz yüksek lisans belgesine sahip olmaları ya da atandıktan sonra bu belgeye sahip olmaları gerekecek. Bu konuda netlik olmadığı için sizlere bu şekilde ifade ettim. Birazdan açıklamalar yaptıkça neden bu şekilde olduğunu sizler de anlayacaksınız. Bizim için önemli olan bir belge var arkadaşlar. Öncelikli olarak bu belgeyi açalım. Sizler de aklınızda bulunan sorulara bir nebze de olsa cevaplar bulmuş olacaksınız. Belgemiz burada mevcut arkadaşlar. on dört Eylül iki bin yirmi tarihinde paylaşılmış, yani güncel bir belgeden bahsediyoruz. Ayrıca ben bu alanın linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Aynı belgeyi sizler de incelemek isterseniz inceleyebilirsiniz. Bu alana tıklayalım. Karşımıza Milli Eğitim Bakanlığı Talim ve Terbiye Kurulu Başkanlığı'nın paylaşmış olduğu öğretmenlik alanları atama ve ders okutma esaslarına ilişkin bilgilerin yer aldığı belgeyle karşılaşacağız. Ayrıca bilmeyen arkadaşlarımız varsa sizler burada belirtilen alanlardan mezun olduktan sonra hangi dersleri okutacağınıza buradan bakabilirsiniz, buradan inceleyebilirsiniz. Şimdi bizleri ilgilendiren kısım en altta yer almaktadır. Bu nedenle bizler alta inelim. Bizi ilgilendiren alan burası. Burada daha önce formasyon belgesiyle ilgili bilgiler yer almaktaydı. Şu anda ise baktığımız zaman tezsiz yüksek lisansla ilgili bilgiler yer alıyor. Aklınıza takılan sorulardan bir tanesi, formasyon belgem var, tezsiz yüksek lisans belgesini almak zorunda mıyım? Arkadaşlar, almak zorunda değilsiniz. Formasyon belgesi alan arkadaşların belgeleri geçerli. Bu sizin kazanılmış bir hakkınızdır. Bu nedenle sizlerin tezsiz yüksek lisans belgesini almaya ihtiyacınız yok. Bu saatten sonra öğretmen olmak isteyen, bölüm mezunu olan arkadaşlarımızın tezsiz yüksek lisans belgesini önceden mi alacaklar ya da daha sonra atandıktan sonra mı alacaklar? Bu konuyla ilgili bir kesinlik söz konusu değil. Bizler gerekli mercilere sorularımızı ilettik. Sorularımız cevaplandığı zaman sizlerle paylaşacağım. Bu nedenle kanalımıza abone olup bildirimleri aktifleştirebilirsiniz. Kanalımız bir eğitim platformu. Eğitime dair karşılaşmış olduğunuz problemleri, sorunları ya da sorulara cevapları kanalımızı inceleyerek ulaşabilirsiniz.
Aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek fikir alışverişinde bulunabilirsiniz. Ben elimden geldiğince hiçbir soruyu cevapsız bırakmamaya çalışıyorum. Bölüm mezunu olup formasyon belgesi alan arkadaşlarımızla ilgili herhangi bir problem söz konusu değil. Problem şurada doğmaktadır arkadaşlar. Bölüm mezunu olup formasyon belgesi olmayan arkadaşlar nasıl öğretmenlik yapacaklar? Çünkü bazı arkadaşlarımız dershanede çalışmak istiyorlar. Dershanede formasyon belgesi olmadan nasıl çalışabileceklerini soruyorlar. Bizler bu konuyla ilgili soruları gerekli mercilere ilettik ve sorunun cevabı olarak da bizlere formasyon belgesi olmayan bölüm mezunu arkadaşların dershanenin inisiyatifine kaldığını ifade ettiler. Dershanenin inisiyatifine kalmak ne demek? Arkadaşlar, sizler bölüm mezunusunuz, formasyon belgeniz yok ve öğretmenlik yapmak istiyorsunuz. Dershane buna müsaade ederse sizler öğretmenlik yapabilirsiniz. Dershane size müsaade etmezse formasyon belgeniz olmadan dershanede öğretmenlik yapamayacaksınız. Bu konuyla ilgili belirtilen cevap bu şekilde. Yani sizler dershanenin inisiyatifine kalmış bir durumdasınız. Formasyon olan arkadaşlarımız zaten dershanelerde öğretmenlik yapıyorlar. İkinci bir sorumuz ise ücretli öğretmenlik yapmak istiyorum. Formasyon belgesine ihtiyaç var mı diye soran arkadaşlar var. Sizler ücretli öğretmenliğe başvuru yaptığınız zaman karşınıza iki tane alan çıkacaktır. Formasyonum var ya da formasyonum yok diye. Sizler orada formasyonum yok diye belirteceksiniz. Arkadaşlar, ücretli öğretmenlikte il ya da ilçelere göre istenilen belgeler ve durumlar farklılık arz etmektedir. Sizler ücretli öğretmenlik yapacaksanız bulunduğunuz il ya da ilçenin Milli Eğitim Müdürlüklerinin web sayfasını takip ederek ya da birebir giderek bu konu hakkında bilgi alabilirsiniz. Diğer gelen sorulardan bir tanesi bölüm mezunuyum, formasyon belgem yok, tezsiz yüksek lisans yaptıktan sonra mı atanacağım? Başta belirttiğim gibi herhangi bir kesinlik söz konusu olmadığı için bu konu hakkında net bir şey söyleyemeyeceğiz. Fakat önceki yapılan açıklamalara baktığımız zaman öğretmen olmak isteyen arkadaşlarım öncelikli olarak genel yetenek, genel kültür, eğitim bilimleri sınavı ve varsa alan bilgisi sınavlarına girmesi gerekecek. Toplamda bu üç sınava ya da iki sınava girdikten sonra, çünkü bazı bölümlerde alan sınavı yok, sizler yeterli puanı aldınız ve atandınız. Daha sonra eğitime tabi tutulacağınızı, tezsiz yüksek lisans yaparak öğretmenlik belgenizi alacaklarını ifade ettiler. Fakat bu konu hakkında hala bir netlik söz konusu değil. Sizlere net bilgi verebilmek için gerekli sorularımızı ilettik. Soruların cevapları gelince sizlerle paylaşacağım. Şu şekilde gelen sorular var. Tezsiz yüksek lisans süresi ne kadar? Tezsiz yüksek lisans süremiz yaklaşık bir buçuk iki sene sürmektedir. Daha öncelerde altı ay ve üç ay olarak formasyon belgelerini verdiler. Formasyon belgelerinin bu şekilde verilmesiyle birlikte her alanda olduğu gibi yığılmalar söz konusu oldu. Bu yığılmaların önüne geçebilmek için de tezsiz yüksek lisans programını alternatif olarak hayata geçirdiler. Burada karşılaşacağınız birçok problem söz konusu. Aklınıza takılan birçok soru var biliyorum. Sorularınızı yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Ayrıca bizler de bu konu hakkında araştırmaya, sizlere bilgi vermeye çalışacağız. Çünkü formasyon belgesiyle ilgili olarak ortalıkta dolaşan birçok bilgi var. Kesin olmayan yargılar söz konusu. Bazı arkadaşlar formasyonun hala kaldırılmadığını, farklı üniversitelerde verildiklerini ifade ediyorlar. Fakat arkadaşlar burada belge mevcut. Kesinlikle formasyon belgesi artık verilmiyor. Bölüm mezunu olan arkadaşlarımızın öğretmenlik yapabilmesi için tezsiz yüksek lisans programını başarıyla tamamlaması gerekecektir. Şimdi buradan yola çıkarak bazı arkadaşlarımız da şu şekilde bir yorum yapabilirler. Maddeye baktığımız zaman Bakanlık ve Yükseköğretim Kurulu işbirliği ile açılan, açılacak olan öğretmenlik mesleki bilgisi tezsiz yüksek lisans programını başarıyla tamamlayanlar. Bizler atanmadan önce mi bu belgeyi almamız gerekiyor yoksa atandıktan sonra mı bu belge bize verilecek? İşbirliğiyle açılan ya da açılacak olan. Yani başta da söylediğimiz gibi netlik söz konusu değil. Geçen aylarda formasyon belgesinin kaldırıldığı ile ilgili bir bilgi paylaşmıştım sizlerle. O videonun altına yapılan yorumlar beni gerçekten çok şaşırttı. Çünkü o yorumları yapan kişiler bölüm mezunu da olabilir, eğitim fakültesi mezunu da olabilir. Sonuçta bir öğretmen. Arkadaşlar sizler mezun olduğunuz zaman öğretmen oluyorsunuz. Atandığınız zaman öğretmen olmuş olmuyorsunuz. Yani sizler öyle bir ahlakla kendinizi yetiştirmelisiniz ki mezun olduğunuz zaman herkes size öğretmen gözüyle bakabilsin. Yani ben o yorumları okuduğumda gerçekten çok şaşırdım. Hani bu arkadaşlar öğretmenlik mi yapacaklar ya da bu arkadaşlar gerçekten öğretmen mi diye ikileme düştüm. Çünkü o kadar saygısız yorumlar vardı ki eğitim fakültesi ile edebiyat fakültesi mezunları birbirlerine adres verip kavga edecek seviyeye geldiler. Arkadaşlar sizler her şeyden önce bir insan olduğunuzu kesinlikle unutmayın. Sizler tabii ki de eleştiri yapabilirsiniz. Bu eleştiriler illa olumlu olmak zorunda değil, olumsuz eleştiri de yapabilirsiniz, tartışabilirsiniz. Fakat bunu saygı çerçevesi içerisinde yapmanız gerekir. Lütfen bu videonun altında o şekilde yorumlar olmasın. Tartışabilirsiniz elbette. Fakat saygı çerçevesi içerisinde olmasına dikkat edin. Sizler geleceğin öğretmenleri ya da geleceğin öğretmen adaylarısınız. Bu bilinçle kendinizi yetiştirin. Öğretmen ahlakıyla ahlaklanın. Tezsiz yüksek lisansla ilgili bilgiler geldikçe sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Kanalımız bir eğitim platformu. Eğitime dair güncel duyurular, başvurular, tercihler ve sonuçlardan anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olup bizleri takip edebilirsiniz. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.